Şimdi 2009'da Adana Şakirpaşa'da ısı sanayisi vardı bizim. Normalde işte dışarıdan saldırıyorlardı. Herhangi bir zarar veremiyorlardı o dönemde. Ondan sonra bizi zarar verip öldürmek için kullandıkları pis insanların pisliği çıkınca bunlar bizim üstümüze salıyorlardı. Biz ne bunların bizi öldürmesine izin veriyorduk ne de bunları öldürüyorduk. Adana Emniyetinde Serdal Koç vardı. Ya dedi Mustafa Bey senden için çok zeki bir insan diyorlar. İnanmıyorduk diyor. Yan sen bunları öldürürsün yan bunlar seni öldürür diye beklerken ne onların seni öldürmesine ne de sen onları öldürüyorsun dedi. Birbirinizi öldürseniz pisliğimiz temizlenir diyorlardı. Adana İnönü Caddesi'ndekini aynısını yaptılar. Öldürttürmeye çalışıyorlar, örtbas ediyorlar. Parmak izini gelip almıyorlar. Olay inceleme ekipleri geliyor, parmak izini fotoğrafla alıyorlar. Neyse orayı yağmalattı, o pis insanları da üstümüze salıyor. Hem yerimizi işgal ediyor, kapıyı kilitliyorlar. Hem 4 yıl boyunca Türk bayraklarının yapımı tasarımı için biriktirdiğim malzemeyi yağmalatıyorlar. Hem de bize ağır küfür hakaretlerle borcunuz var diyorlar. Şimdi bayraktan nefret edenlere bayrağı yağmalatırsanız kıyamet kopar ha. Bu akıl hastalarına acilen müdahale edin, devletin birimlerine. Hırsız hırsızdır yani. Hırsıza kapıyı açan mı suçlu? Hırsızın kendisi mi suçlu? Zaten bunların ne pislik olduğunu biliyordunuz yani. Mahsusan bizi birbirine kırdıracaklar, pisliklerini örtbas edecekler veya şikayetçi olacağız. O kadar masum insanın canını yakacaklar. Ben Müslümanım. Bozuk görüşler içerisine bakarsanız hepinizi yok etmek lazım. Hepiniz şucu bucusunuz. Koskoca ülkede aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı çıkmadı. Bu insanı kahretmeye yetiyor. Hepiniz araya gideceksiniz, haberiniz olsun.